Artık burada savaş zamanı geldi. Barış. Barış yapılırsa bura yok olmaz. Final savaşı bu. Bu final şey burada savaşımız bit biter. Biter. Biter ikinci bölüm. İkinci bölümde bitiyor final savaşı. Final savaşı burası. Ha. Şa. Zeminlere devrildi be. Devrildi. Bu final savaşı. Aa, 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 aa. Görüyor musunuz? Onu taşıyabiliyorum. Ama onu taşımayacağım. Aa, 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 aa. Sırtım araba düştü. Hadi. Aa, aa, gel buraya. Aa, geliyor. Aa, aa, İzleyiciler, siz de gelin buraya. Ha, izleyicilere bir şey yapamazsın. Aa, aa, aa. Burada ben şampiyonum. Um, um, um. Demek ki şimdi demek ki savaşı kazanan güzel bir dur, demek ki o klon. Demek ki o klon. O klon beni sinir ediyor. Ben çok bir şey bekledik evet ama bu gerçek daha da güçsüzmüş. Süz gibi görünüyor. Ha, ha, ha. Lütfen. Uzak dur. Ha, uzak durmayacağım, uzak durmayacağım. Ha. Bunlar burada bitsin.
Ee, şey basit burada da. Ne oluyor? Lan. Oh, deprem oluyor. Oh, deprem geçti. Burada bitsin. İyi, deprem oldu az önce biraz. Ee, ona göre burada bitsin. Allah! Kitap işte burada basarak abone olmayı unutmayın. Bu video tam tam iki yüz like gelsin. Anladın mı? iki yüz like gelsin. Sen burada bitiriyoruz. Yani burada bitiriyoruz yani. Ta, daha hiç takipçim falan yok benim yani. Başka birileri de olur. Yakınlarım da olur falan yani. Şu an e, seksen sekiz yani falan alabiliriz buradan. Buraya seksen sekiz abone gelsin bu video. seksen sekiz abone. O abone istiyorum bu buradan. Abone gelmezse gerçekten çok üzersiniz beni. Lütfen seksen sekiz aboneyi e, direkt o minik elinizle basın direkt. Zaten bedavaya. Bedava bir şey ya. Direkt basın ve oluyor. Tabii ki de şey olur. Şimdi sizin için oturacağım. Öyle oturdum. Şimdi buralarda bu videoya bayağı bir like gelsin. seksen sekizden fazla.